Telefon hazırmış. Telefonumuzu alalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar.
Hocam Allah razı olsun. Hocam size bir iki sorum olacak ama e, şimdi e, Cenab-ı Allah eğer e, cennete girirsek ailece mi giriyoruz?
Buyurun efendim.
Yalnız başımıza, çoluk çocuğumuz da var mı? Nasıl, o, nasıl olacak yani cennette?
Tabii küçük çocuklar, masum olanlar, onlar doğrudan cennete girecekler. Mükellef olmadıysa, akil baliğ olmadan ölen yavrular cennetlik. Ama insanlar amellerine göre ya cennete gidecek ya cehenneme gidecek. İnsanın eşi cennete gitmişse, kendisi de cennetlikse orada aile şeklinde olacak. Ailesi olacak, çocukları olacak, kendi çocukları da yanında olacak. Efendim eşler, Cenab-ı Hak onlara eşlerini tertemiz yapacağız diyor. Yani Allah yeniden yaratacak ve orada eşler tertemiz birbirlerinin eşi olacak. Aile hayatı, dünyada yaptığı sohbetleri, konuşmaları, hatıraları orada da yad edecekler. Sadece aile değil, insanlar dostlarıyla, arkadaşlar, akrabalarıyla da görüşecek, cennetlik olanlarla.
Evet. Hocam,
Başka soru var mı?
e, hocam bir de gusül abdestiyle namaz kılınır mı? Cuma namazı, normal namazlar, onu da soracağım.
Gusül abdesti aldı bir insan.
Evet.
Namaz kılınır mı?
Evet.
Niye kılınmasın? Niye, aklına nasıl geliyor? Sana göre nasıl olur?
Yani normal abdest almıyoruz ya hocam, onun için diyorum yani.
Gusül abdestinde ağza dolu dolu su veriyorsun.
Evet.
Burna dolu dolu su veriyorsun. Mazmaza istinşak yapıyorsun. Bütün vücudu yıkadığın zaman abdestte yıkayacağın azaları yıkamış olmuyor musun?
Evet.
Faz, fazlasıyla yıkıyorsun.
Evet.
E şimdi hepsini yıkamışsan dört, ağız, dört farzı var abdestin. Elleri kolları yıkamak, yüzü yıkamak, başı meshetmek, ayakları yıkamak. Gusül abdestinde hepsini yıkıyorsun zaten.
Evet hocam.
Ondan dolayı daha güzel olur, eftal olur. Gusül abdestiyle namaz kıldın mı olur. Namaz abdesti almadım gusül abdesti alırken gene olur. Ama namaz abdesti almak da sünnettir. Gusül abdestinden önce bir namaz abdesti alırız, sonra gusül abdesti alırız. Ben namaz abdesti almadım. Sadece duşa girdim, ağzıma burnuma su verdim, yıkandım. Ve tertemiz oldun zaten. Senin namaz abdestin de var, guslün de var sevgili kardeşim. Bu kıymetlidir. Ondan cuma da kılınır, Kur'an da okunur, tavaf da yapılır. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağ ol hocam.
Hacı Osman Bey, diğer telefonumuz hazır. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm hocam.
Kayseri'ye selamlar. Buyurun.
Aleyküm selam hocam. Hocam şimdi size şöyle bir sorum olacaktı da.
beş yıl boyunca benim annemle babam e, bir tedavisi olmayan bir hastalıkları vardı. beş yıl kızımla birlikte ben annem annemle babama baktık.
Evet.
Sonra birer sene arayla annemle babamı biz kaybettik. Bu dönemde de babam, Allah razı olsun, babam iki tane evi vardı.
Allah rahmet eylesin.
Evin diğerini büyük bir ev aldı hocam. Kredisini sen öde dedi. Diğer evde dedi kardeşinin olacak dedi. Tamam dedik. Büyük evin kredisinin üstünü ben ödedim ama babam adaletli biri olduğu için diğer evle bu evin bedelleri aynıydı. Sonra annem de vefat ettikten sonra kardeşim bu ev büyük diye biraz bana zorbalık yaptı. Yani dövmeye falan geldi. İşte ikisi de satılacak, ortadan paylaşılacak. Sonra benim evim için kanuni olarak yollara başvurdu ama bir şey alamadı hocam.
Ev senin üzerine miydi?
Ev babamın üzerineydi, rahmetli babamın üzerineydi ama biz hukuken işlemleri hallettik. Sonra babam vefat ettikten sonra direktmen ev tapusu bana geçti.
Babana ha, ha, onu işlemleri yapmıştınız siz.
Evet evet yapmıştık hocam.
Tamam. Tamam.
Şimdi kanunen ben evimin kısaca özetlemek istiyorum da. Şimdi ben evimin tapusunu aldım hocam ama diğer ev şu anda miras görünüyor. Benim evimden hak iddia edemedi kardeşim. Ama bizim diğer evimizde ikimizin imzası olmadan ev satılamıyor.
Evet.
Şimdi ben burada çok kararsız kalıyorum hocam. Babamın vasiyeti...
Orada bab- baban sana dedi ki bu ev senin, o ev onun olsun. Öyle bir eşitlik yaptı, doğru yaptı.
Evet.
Dolayısıyla öbür tarafta senin hak iddia etmen doğru olmaz. Miras sana her ne kadar düşse de ama baban o şartla verdiği için bir anlamda senden söz almış.
Evet. Hı hı. Evet.
Baba, babanın yaptığını bozmuş olursun. Bak şöyle, bunu babam bana verdi diye nasıl alıyorsun? Onu da ona verdi, ona da razı olman lazım.
Ama o almak için hani benimle çok uğraştı. Zorbalık falan yaptı, alamadı.
Olsun, yapsın, yapsın.
Burada benim hakkıma girdi.
Hayır.
Ben alsam hakkına girer miyim hocam oradan?
Girersin tabii, sen de o, o kötülük yapmak istemiş, yapamamış. Sen şimdi o, aynı kötülüğü ona yapmış olacaksın. Ya, yapmayacaksın. Yani o kötülük yaptı diye sen de ona aynı elindekini ben de alırım, ben bunu e, miras bana düşüyor dersen orada günaha girmiş olursun. Devlet sana verebilir belki kanunen ama doğru olmaz.
Evet. Anladım. Hocam bir şey daha sorabilir miyim?
Doğru olmaz. Buyurun.
Şimdi annemle babamın arkasından ben sürekli namazlarımın arkasında Yasin okuyorum. Onlar için tövbe istiğfar edip sürekli onlara dua ediyorum ben.
Evet.
Sonra bana dediler ki senin bu ettiğin dualar sana gelir. Annenle babana gelmez.
Niye?
Böyle bir şey var mı hocam? Ben onlara dua ediyorum, tövbe istiğfar ediyorum, Yasin okuyorum arkalarından sürekli.
Namaz namaz kılıyor musun?
Ama bana işte sana gelir. Çok şükür elhamdülillah kılıyorum hocam.
Namazda oturunca ne okuyorsun Ettehiyyat'tan sonra?
E, Salli barik okuyorum hocam.
Sonra
Selam veriyorum.
Rabbena atina, Rabbena firli okumuyor musun?
Yok, okumuyorum hocam.
Ha, onları da oku. Onları okumak da sünnet.
Hı hı.
Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yakumul hesap deyince namazda biz Allah'ım beni, ana babamı, tüm müminleri bağışla, cehennem azabından koru diye dua ediyoruz. Namazda bile dua ediyoruz.
Evet.
Ne demek onlara gitmez, onlara kabul olmaz?
Bana öyle dediler. Onların artık amel defteri kapandı. Senin ettiğin dualar onlara gitmez, sana gelir dediler. Ben buna çok üzülüyorum.
E, amel defteri üç şey sebebiyle kapanmaz diyor Peygamberimiz. Bir, sadakayı cariye. İki, faydalı bir ilim bırakmak. Üç, kendisine arkasından dua eden bir evlat. Yed'ule ve veledin salihin yed'ule. Salih bir evlat ona dua ediyor. Peygamberimiz böyle demişken, evlat ona dua etsin demişken sen anana babana dua edemezsin demek. Onlar cahillerin işi. Onları kale alırsan işimiz bitmez.
Anladım.
Allah yardımcı olsun.
Tamam, ben devam ediyorum hocam.
Tabii.
Allah razı olsun sizden. Teşekkür ediyorum.
Rabbena atina, Rabbena firli duasını öğreniyorsun.
Tamam, tamam, onu okuyacağım.
Tamam inşallah.
Çok teşekkür ederim hocam.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun.
Mekanlar cennet olsun ana babanın. Telefonda bir kardeşimiz vardı. Hattaymış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Buyurun. Ee, sizi dinliyorduk.
Ee,
Ee, reklama gitmek zorunda kaldık. Buyurun efendim.
e, oruç kazalarım vardı hocam. Benim e, o kazalarımı daha önceki beş altı yıllık, yani on yıllık önceki kazalarımı tutamıyorum, dayanamıyorum. Her seneki, e, her yılın oruçlarını tutuyorum ama onları yani toplasam bayağı tuta, tutmadım kazalarını. Sürekli yatarak, uyuyaraktan tutuyorum. Yani e, sağlık sorunum da yok ama oruca dayanamıyorum hocam. Bunun fitresini versem olur mu?
E, sağlığın yerindeyse oruç sıhhattir zaten. Oruç tutun sıhhat bulun diyor. Parça parça tutarsın. Hep peş peşe tutman gerekmez Ramazan orucun kazasını. Yani bu şu anda mesela geceleri e, gayet uzun, gündüzleri gayet kısa. yirmi bir Aralık en uzun gecelere geliyoruz. Sabahleyin e, efendim altı buçuk gibi imsak oluyor. E, akşamları da beş buçuk gibi e, iftar oluyor. Çok rahat oruç tutulacak zamanlarda böyle böyle üçer gün, ikişer gün, beşer gün tutacaksın kardeşim. Yani sağlığı yerinde olanın fitre fidye vermesi olmaz. Ama tutamadın, denedin, yaptın hepsini de kaldı borçların gene. Onları da e, gücün yetmezse, tutamayacaksan, bir hastalık olursa fidye o zaman verirsin. Cenab-ı Hak e, kolaylaştırsın inşallah.
Sağ olun hocam. Bir sorum daha olacaktı hocam.
Kolaylaştırsın. Buyurun.
Ee, Benim eşim çok cimri de hocam. Ee, Bir şey istediğim zaman hemen öfkelenir işte. Yiyip içip gıda olarak her şeyi alır ama giyim olarak bir şey almaz. Ben kendi paramla, e, affedersiniz hocam, hani devletin verdiği şeylerle alıyorum çocuklara da falan bazen. Öfkeleniyor diyor, senden daha kötüleri var. Hemen küfür ediyor. Hani en affedersiniz en ufak elli lira da olsa istesem hocam vermiyor. Ben daha habersiz alıyorum. Kendime veyahut da çocuklar harcıyorum. Bunun günahı olur mu hocam? Bana öfkeleniyor, şükret falan. Ben şükrediyorum ama ite yani beni etkisi altına almış. Hiçbir şey diyemiyorum yani kendisine.
Tamam.
Çok cimri bana karşı.
Evet, Peygamberimize aynı soruyu sordular. Kocam cimri, ondan, onun parasından alsam kendime harcasam bana vermiyor dediler. Resulullah Efendimiz de alabilirsin dedi. Onun vazifesi seni giydirmek, yedirip içirmek, barındırmak, çoluk çocuğun eğitimini sağlamak, sağlığını sağlamak. Bunları yapmıyorsa sen oradan hakkını alırsın kardeşim. Allah yardımcın olsun.
Tamam hocam. Çok sağ olun.
Ona da biraz e, vicdan, cömertlik versin inşallah.
<laughs> Sağ olun hocam. Amin inşallah hocam.
Sağlık, afiyet diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.